Evet, çok sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapıyoruz? Şu bir kasanın kilidi vardı hemen üstümüzdeki oda. Oraya gideceğiz. Ben onun kasanın şifresini çözdüm. Şeyde bir tane 4 heykelin olduğu yer vardı. 4 heykelin olduğu yerde bir de Athena sembolü vardı. Athena heykeli vardı pardon. Orada 1, 7, 0 ve 1 rakamları var. Önceki bölümden bulabilirsiniz. Orada 1701 olarak gireceğiz şu kasayı. Evet. Çünkü bulmadan şey yapmak istemedim. Hani yarım saat tekrar uğraşacağız daha videoda falan. Zor. Ben bayağı uğraştım çünkü oranın şeyi ta diğer uçta. Ta, bak en sol üstte mi ne öyle bir yerde. Yani bu kasanın şifresi neden orada abi? Saçma da görüyor musun? Şimdi oraya gideceğiz. Gidelim bakalım oraya. Doğru mu gidiyorum lan? Hiç bakmıyorum bu arada. Doğru gidiyorum evet. Buralarda adam yok zaten. Hepsini ben öldürdüğüm için. <laughs> Çerez yani. 5 mermi. Buradan geçince niye böyle bir garip şey oluyor? Neredeydi orası? Hemen bulalım. Bu oda mıydı? Bu odaydı. Giriyoruz. Ha, zaten göstereceğim birazdan. O aldım mı lan ben o dünya şeyini? Aldım. Hem, bak burası bak. 1, 0, 1, 7 gördün mü? Bunları şey yapınca 701. Sonra şuraya şunu mu takacağım? Aynen. Hemen takalım. Çerez. Bunun yeri buraydı çünkü oradan hatırladım. Anahtar düştü. Anahtarımızı aldık. Aa, dünya anahtarı. Oha harika, burası Vesta ile açılıyor. Dünya anahtarını açabileceğimiz bir yer. Başa gidelim. Başta şey vardı. Ana koridorda, ana salonda. Ana koridor daha doğrusu. Orada şey vardı. Üst katta bir dünya ile açılan yer vardı. Bir de bizim ilk uyandığımız yerlerden birinde vardı o yer. Bakalım şimdi bir gidelim. İlk başlarda da olması lazım bir tane dünya ile açılan bir yer. Vinyl Canyon daha yakın bir yere koyacağım. Burası çok uzak. Burada çünkü çok bir işimiz kalmadı gibi. Her yeri açtım sanırım. Hah, şimdi yukarı çıkalım. Sanırım sağda olacak o yer. Dünya yeri. Aynen. Aynen burası. Aha. Gir abi. Diğer taraf kilitliydi. Kilitli değil. Diğer taraftan kapatılmıştı. Adam var lan.
Diğer eleman gelecek sanırım, bundan korkuyorum. Aha geldi. Nereye kilidini açtım? Bir dakika. Orada ne var? Buraya gireceğim de buraya bir bakayım. Ha, evet, gitti. Aa, mermi. Yes. Abi benim kaydı mısın nesin, git la. Güzel. Oraya giremiyoruz. Tamam. Müthiş. Muhteşem. Buradan devam. Nereye açılıyor burası? Ne demek ben? Bazı şeyler atmak istiyorum. Sen git. Sen de git. Tamam. Birini aldım. Ah! Nereye gideceğiz buradan? Aa, burada bir yol var. Şu ikisini cidden bırakıyorum. Almayacağım elime. Zaman kaybı. Şunu da bırakayım da portalla açılsın diye şey yaptım. Aa, dünya anahtarı güzel. Nereye gidiyormuş bakalım. Tamam. Ah, bu nasıl vuramam lan? Ah, adam var. Hı. Yabancı dilde yazılmış. Hiçbirini okuyamıyorum. Okey. Burada pek çok şey var. Buralarda bir şey olması lazım. Aha. Burada başka ne var? Aha, aha, yes. Birleştir abi direkt. Heh. Müthiş. Aa, dış kapıyı da açayım da. Orası şey, kapalı yere açıyor. Ana salondaki. Ana koridordaki. Burada 3 tane şey. Bu ne abi ya? <laughs> Aa, Tamam. Bura ne? Minerva. Geçiyorum. Minerva'ymış. O zaman buraya gideceğiz. Bu kadar dışarı çıktık sanırım aynen. İş gel la. Burada bir şey yok. Atlayabiliyor mu? Yok. Bir portal. Aha. Nice abicim. Göremiyorum lan, önümde biri mi var? He, varmış. Artık yok. He he. Şimdi portaldan geçelim. Bayağı bir geldik. Şurada bir save alsak iyi olur. <sighs> Dur, hemen değil. Bunları bırakalım. Şuradan bir merhem alayım. Tamam. Peki bu şeyler burada mı? Yes, burada. Merhemi attık. Oğlum. Aa. Tamam. Böyle mükemmel. Abicim pompalımı ver. Bunu da ver. Tamam. Şimdi bir save atalım şurada. Buna girip devam edelim. O kısım nereye çıkacak acaba? Bakalım. Aa, mermi yok hiç. Hey, 3 mermi de burada var. Ana, hiçbir şeyde mermi kalmamış. Şakasın. Bitirmişiz. Aa, bıçağı alaydım keşke ya. Şu adamları ben öyle vurdum. Aha. Oha lan. 60 mermi. 10 numara. Şimdi orası büyük bir yere benziyor. Önce buraya girelim. Diğer taraf koca bir yere benziyor çünkü. Aha mermi yes.
Yam yam. Abi akılsız yam yam. Neden mesela bu herifin zombi olduğunu biliyorsun. Neden zombi yerine yam yam, akılsız yam yam falan? Hani bunun bir lisansı falan var zombi demenin. Zombinin biri şeyini mi aldı? Patentini falan mı aldı? Çünkü mesela Walking Dead'de zamanında şey diyorlardı. Şimdi nasıl bilmiyorum ben 4. sezonda bıraktım da. Ne diyorlardı? Dur abi aklıma gelmedi şimdi. Aa, ne oluyor lan? Ben hasar alıyorum. Yani hasar alma diye üçüncü vurum. Neyse şey diyecektim. Orada ne diyorlardı? Aylak mı diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı. Şurası, burası kütüphaneye açılıyor. Evet, şurayı açalım lan. Tamam. Oraya gitmeye gerek yok. Yani neden patentini cidden biri falan mı aldı? Nedir? Kimse niye demiyor oğlum? Bunun zombi oldu. Basmaya belli. Herkes tarafından biliniyor yani. Zombi bu. Buraya mı gireceğiz? Gir abi. Aha lan lan lan. Ha, oha dur daha yeni başladım. Ne oluyor? Aa sıkıştım. Dur. Amanın. Ya vurmayın da gidin. Aa, oğlum ben sana vurmadım o kadar. Öyle lan tipe bak. O kadar korktum ki 25 tane mermi harcamışım. Aa madalyon yes. Aradığım şeyi buldum. Ben sonra gitmeyeceğim ama kilidi açmışım daha. Oraya gidecek bir şeyim yok ki. Ne yapacağım ki oraya gidip? Oraya hiçbir yere gitmiyor. Burada bir yol var. Siz ne yapıyorsunuz? Bunlar Yunan tanrılarıyla mı? Yunan tanrılarına falan tapıyorlar. Bir kere Zeus'u gördük. Athena şeyini gördük şimdi. Geçen. Yani kasa şifresi bile Athena'nın şeyini yapmışlar ya. Nereden gördün la beni? Ses bile çıkarmadım. Küçük bir odamız var burada. Aldım da ne işime yarayacak? Kapı gibi şeylerde ya. Kapalı kapılardan birini açıyor. Okey.
Gerekli bir şey. Okey, onu anladım da. Nereye açacağım lan ben onu? Şurada bir yol var. Ne diyeyim la ben? Ha, oraya gidilmiyor değil mi? Orada ne? Aa, Minerva lazım oraya. Doğru doğru, tamam. Buraya gideceğiz. Zaten başka yer yok da. Geri dönüyoruz. Lan oradan çıkalım. Ne var burada, bir şey yok. Kendi şeyimizde bir tane dünya sembolü vardı. Dünya anahtarı duruyor mu bende? Abi dünya anahtarını attık mı? Niye? Var çünkü bende daha girecek yer var. Ya da artık şeyde taşımıyoruz. O da olabilir. Hani çantamıza taşımıyoruz. Nerede bura? Ha, çıkıyor dışarı. Güzel. Çok fazla eşyam var. Madalyon buraya koymayacağım değil mi? Tamam. Onu oraya koyacağım eminim. Yine de deneyeyim dedim bir. Burada işimiz bitti. Gidelim. O bizim odaların orada bir tane dünya şeyi vardı. Oradaki şey <laughs> büstü şey sandım da. Aa, dur. Burası Vesta ile açılıyordu. Vesta aynen. Bu değil. Hangisi? Aa, burada açılacak bir şey yok mu hiç? What? Üst katta mı var? Ay. Ve burada o zaman dünya yok. Atmışım cidden. Ah, nereye gittim ben? Bakayım neresi var ya? Burada hiçbir yer yok.
Burada da bir şey yok. Bodrum'u sallıyorum zaten. Ne var lan, kim sesleniyor? Aşağıdan sesleniyormuş. Buralar belli zaten. Dünya sen bunun başka kullanan bir yer yok mu ya? Yok. Devam edin burada, ne yapayım? Ana buraya. Oha oldu lan. Hiç beklemiyordum bunun olacağını. <laughs> Ne yapacağım? Aa ya gitti lan elimden. Bu kadar mıydı? Bu muydu? Aa lan elimizde bu var ya oğlum ben. Ben niye bunu görmedim ki? Elimizde bu var. Hiç fark etmedim bile. Buraya çat diye geldik ama umarım bir şey yoktur. Heh, yok. İşte savaşlar. Sessiz saat. Yani notumuz var. Başka bir bokumuz yok. İki tane not. Aa Minerva. Aa Minerva anahtarı. Lan oğlum not sandım ya ben bunu. Evet. Minerva anahtarını da aldığımıza göre artık bunu da takalım. Ana hiçbir şey vermedi can. Aa, oha telefon çalıyor ilk kez. İlk kez telefon çalıyor. Hello.
Hello?
Mommy, help me.
Who is this? Emily, is that you?
I'm scared, Mommy. Why did you leave me?
Emily? Who is this? Where are you?
Peki. O zaman artık o yerleri denemenin zamanı geldi.
Şimdik. Aa, aşağıda bir yol var. Minerva'yı kullanabileceğim. Ama buradan değil. Dur, dur, buradan değil. Buradan gidiyor. O yani harbi orayı yarayacağını hiç düşünmemiştim. Çok garibime gitti. <laughs> Minerva var şurada hemen sonumuz. Burayı değil mi? Aynen. Siz durup okursunuz. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Okey. Oha, West anahtarını da buldum. Şakasın. O tüm anahtarları buldum. Tek Ceres kaldı. Tabanca mermisi bile buldum. Burada başka bir şey yok. Düşünüyorum nerede var diye. Şurada var. Sağ altta var. Oraya buradan gidilmiyor tabii ki. Önce aşağıdakini deneyeyim. Burada yakında bir tane vardı. Aa, dibimde. Oha, burası. Shotgun'la gireydim daha iyiydi ya. Ha, yume. Mami, mi, yume. Ana. Gidiyorum. Canım benim. Ne güzel çizim yapmış. Benden kalite çiziyor. Yolun sonunda var bir de. Buradan bir şey fırlar mı? İki tane anahtar buldum. Bir şey fırlasın. Çıkmadı. Bakalım Wester'da ne var? Lan oğlum.
Bu nereye açıyor? Dur. Bu bir yere açıyor. Nereye açıyor ya bu? Nereye açacak o? Güzel. Buldum. Şuraya gidelim. Bura değil. Daha devam devam. Nereye gideceğimizi ben biliyorum. Şuraya gidelim. Bakalım kaç dakika olmuş. 20 dakika olmuş. Nerede o yer? Şuradan aşağı ineceğiz, yukarı çıkacağız. Tamam. Şuradan gidelim. Daha yolumuz var. Burası seresi istiyor. Seresimiz yok daha. Güzel güzel güzel. Şurası hemen. İyi iyi. Buradan sonrası biraz daha rahat şu an. Rahat rahat geçiyoruz. Küçük odaya girmeden ben bir şey alayım en iyisi. Shotgun alayım da ne olur ne olmaz. Lan nereye geldim? Hah şurası. Vesta. Aa Vesta bitti. Vesta'ları bitirdim. Minerva kaldı bir tane. Aa! Aha! Tahmin ettiğim yer. Çok güzel, çok güzel. Dışarıya açılması çok güzel. Peki bu ne? İyi. Ha. Geçtim. Bunu niye alamıyorum?
Aha bir anahtar. Oha bir anahtar düştü. Önde çok anahtar buldum. Nereye düştü lan anahtar? Nereye düştü? Ha. Aa oha oranın anahtarını mı açtı? Aldım. Her yere bakıyorum şu an nereye gidebilirim diye. Buraya geldik. Lan oğlum. Çok korktum ateşten. <laughs> Aa işte bu tabii ki. Bunu nerede kullanacağımı biliyorum ya sonunda. Tabii ya. Şu. Yes. Ne zamandır bunu arıyorum. Hı? Şöyle. Attım mı onu? Attım tamam. Aşağıda bir yol açıldı. O yere gitmeden önce Minerva'nın tekini de kullanayım da öyle bakalım. Küçük bir oda. Burada kimse olmadığı için daha can da almadım, save de atmadım. Umarım sorun da çıkmayacak. Ha bu şey var. Siz okursunuz, ben geçiyorum. Oraya gitmem lazım çünkü. Ki bunlar bence bak dediğim gibi şey vardı ya şey oyunu. Burada cidden okuyordum. Tormented'da. Çünkü cidden hikayeyle ilgili bilgi veriyordu. Bunlar hikaye etkisi yok. Ayrıca hikaye de o kadar güzel değil. Onları bana okutman için hikayenin güzel olması lazım. Ayrıca ben hikaye kitap böyle notlarla okumayı seven biri de değilim. Bana hikaye veriyorsan abi şey vereceksin. Ara sahne. Tabii bu oyunun şeyi biraz hani nasıl desem düşük bütçeli yapım ya. O yüzden tabii o şey yapmıyorum. Ama Tormented da düşük bütçeli yapım. Onda mesela mis gibi hikaye kasmışlar. Burada bırakalım dostlar. Bir sonraki bölüm devam ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.